Merhaba arkadaşlar. Nedense Meral ım, Azra'yı sevmiyormuş gibi geldi bana. Marinette herhalde Marinette'e bir şey dedi o. Ondan dolayı sevmiyordur. Azra. Marinette. Hmm. Arkadaşlar nedense hiç sevmiyor.
Hemen çöz.
Ee, Marinette Azra'yı.
Bilinmeyen.
Azra ona bir şey dedi ya da ona küfür etti ya da ona trip attı. Ondan dolayı sevmiyor bence de. Ama ben nedenini bilmiyorum hiç. Nedenini bilseydim onu sorardım ama bu şu an o şimdi bizim evimizde değil. Evimizde olmadığı için, o benim kuzenim olduğu için o şu anda benim evimde değil. Ben onun evine gideceğim. Soracağım, size de paylaşırım belki, bilmiyorum. Paylaşırsam söylerim, merak etmeyin. İyi günler, bay bay. Benimle birlikte sırrınızı paylaşmayı unutmayın. Yorumlara yazınız. Hadi hoşçakalın. Bay bay.